Merhaba arkadaşlar. Bugün yazlık alışveriş yaptım biraz kendime, annemlerle. Şimdi onları deneyeceğiz. İlk Penti'de aldıklarımıza bakalım. Çünkü bayağı bir poşet dolusu bir şey aldık. Ben şu an bikini aldım ilk olarak. Çok güzel rengi yalnız. Rengi şaka mı? Bu çok güzel. Bu arada yalnız vloglarını da göstereceğim. Altın, orada ben kendime aldığımı gösteriyorum. Daha bir sürü şey aldık tabii ki de. Onun dışında Penti'den onları göstermiyorum kendime almadığım için. Şöyle bir havlu aldım. Plaj havlusu. Şimdi ikinci nereye geçeyim? Çiftli yaptım çünkü o ses çok vardı. Şimdi Elsa Waikiki'den aldıklarımı göstereceğim. Bu arada deneyeceğim bunları. Çünkü daha deminki bikini olduğu için denemedim. Niye olmasın çünkü. Çok boş yaptım, hemen geçeyim arkadaşlar. Arkadaşlar ilk olarak böyle bir siyah şort aldım. Bunun iki rengini de aldım bu arada. Bir bu, bir de mavisini aldım böyle arkadaşlar. Çok güzel. Hem siyah rengini seviyorum hem de mavi rengini seviyorum. Bence güzel bu ikisi. Şimdi bunların ikisini deneyip geliyorum. Tam istediğim gibi arkadaşlar. Hem bol hem de böyle. Hayır bir dur. Böyle bence güzel oldu. Ben beğendim. Şimdi siyah rengini deneyelim hemen. Arkadaşlar siyah bir tık daha hoşuma gitti gibi. Bence bakın böyle daha güzel. Şimdi başka <laughs> ne diyelim? Gelelim. Burada bu da güzel ama bu hem altı bol açısından güzel. Bu da renginden güzel. Ben ikisi puan aldı yani. Niye bu? Arkadaşlar çok boş yaptım. İkinciye geçelim. Şu iki takımı deneyeceğim arkadaşlar. Hemen deneyip geliyorum. Bu da buysun da çok hoş durdu bence. Bakın böyle yandan bağlamalı bu arada arkadaşlar. Ben çok beğendim. Şimdi bunun üstüne bir de şöyle bir üst var. Onu deneyelim. Arkadaşlar böyle oldu. Bu da çok güzel oldu bence. Ben beğendim hepsini. Şimdi normal şey geçelim. Defacto mu ne? Aynen. Arkadaşlar Elsiva'dan şöyle bir terlik aldım. Terliğim yok. Bir de şöyle şapka aldım. Şimdi şapkayı giyeyim. Aha, aşık oldum arkadaşlar. Bir de şöyle ters. Ben çok güzel bu arada arkadaşlar alamadım daha güneş gözlüğü gibi şeyler var. Onları da alacağız. Deneyeyim arkadaşlar. Çok güzel durdu, bekleyin. Şöyle tamam. Böyle oldu. Bence çok güzel oldu arkadaşlar. Ben şu an bu kombine niye bu kadar bayıldım abi? Aşık oldum şu an bu kombine. Şimdi arkadaşlar son olarak bir yerden almıştık. Onun adını hatırlayıp geliyorum. Mod Kulüp'ten de böyle bir deniz ayakkabısı almışım. Bunu denememe gerek yok zaten. Evet arkadaşlar aldıklarım bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz abone olmayı unutmayın ve like atmayı, hepinizi kocaman öpüyorum. Bu arada tatil vloglarına az kaldı. Ayın 4'üne başlıyor. Hepinizi kocaman öpüyorum. Bay bay.